Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle saç diplerimizin, saç diplerimizdeki kaşıntı ve saç derimizdeki sivilcelerimize çok iyi gelen pratik bir yöntem göstereceğim. Bunun için e, maden suyumuz, aromasız olandan, sade olandan maden suyu ve üç tane de aspirinimiz var. Aspirinimizi istersek suda, bir çay kaşığı suda eritelim. E, istersek de havanda dövelim, toz haline getirelim. Evet, ben aspirinimizi e, havanda, tahta havanda dövdüm. Bunu karıştırma kabımıza alıyoruz. Yarım su bardağı maden suyu ekliyorum. Bir tane karış, kaşıkla iyice karıştırıyorum. Böyle karıştırıyoruz. İçindeki aspirinler iyice ezilene kadar iyice karıştırın. Ardından bunu saç derinize sürerek on beş dakika bekletin. Ardından da durulayın. Bunu haftada bir kere yapın. Şikayetlerinize göre haftada iki kere de yapabilirsiniz. Şöyle karışımımız hazır. Hoşça kalın.